Merhabalar. Bugün yine Shiba konumuz. Olağanüstü hal <laughs> ilan ediyorum Shiba'da. Olay ne? Olay şu. Vitalik Buterin Shiba'larını, elinde tuttuğu Shiba'ları Sandeep'e gönderdi. Sandeep kimdir? Onu bir tanıyalım ilk önce. Matic Network'ün kurucu ortaklarından bir tanesi. Aynı zamanda bu Hindistanlı kurucu ortağın kendi bir ne diyelim bir vakfı var. Hindistan'daki Covid ile mücadeleyle alakalı. Biliyorsunuz şu an ikinci dalganın çok ciddi sonuçları var Hindistan'da. Fatura gerçekten kabarık. Orada büyük bir mücadele dönüyor bu konuyla alakalı ve Vitalik de dün artık nasıl bir rastlantıysa Elon Musk'ın tweetinin ardından kendisi de böyle bir çıkışta bulundu. Bu da bence Bitcoin'deki ikinci dalga anlamına geldi. Kriptoda ikinci dalgayı yaşayan Hindistan'da biz de Bitcoin'de ikinci dalgayı yaşıyoruz gibi. 17 Nisan birinci dalgasını sayarsak 13-17 arasındaki hareketle başlayan dalga birinci ise bu da ikinci dalga olabilir. Bunu zaten bir önceki videoda konuştuk. Şimdi biz Shiba tutucuları hakkında bir bilgi verelim. Onların da olaydan bir haberleri olsun. Şimdi ben tweet'i böyle bir Türkçe'ye de çevireyim sizin için. Ethereum'dan öğrendiğimiz bazı şeyler var diyor. Onlar, o da diyor işte topluluktur diyor. Biz bir aileyiz olayına getiriyor olayı ve sorumlu davranacağız deyip bu Shiba'ları işte kullanmayacaklarını, hali hazırda gönderildiği üzere ellerinde tutacaklarından bahsediyorlar. Bunun üzerine de şimdi buradaki yorumları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Burada gayet güzel ve gayet kötü yorumlar var. Mesela güzel yorumlardan bir tanesi Hindistan'ı koruma adına işte Save the World Token da bir oluşuma girmiş. Onlar da ne göndermişler? 1 milyonun üzerinde coin göndermişler. Bu konuda onlara yardım için Hindistan'a. İşte bazıları diyor ki işte Shiba olarak çok güzel bir iş başardınız diyor. Shiba tutucuların hepsinin diyor bu konuda kendilerinden gurur duymaları lazım diyor. Bazıları da diyor ki eyvah bittik diyor. İşte Shiba'nın diyor bu fişini çeker diyor. Al işte dump it all diyor. Meme'lerin crash'idir diyor. Yani meme tokenler böyle çakılırlar diyor falan fişman. Buraların hepsini okuyabilirsiniz. Benim merak ettiğim şöyle bir şey var. Tamam, Buterin güzel bir şey yaptı. Aferin. Tebrik ediyoruz da. Neden Shiba gönderdin? Ethereum gönderseydin. Neden Shiba gönderiyorsun? Demek ki olay sadece yardım değil. Bence bunun altında farklı şeyler de var. O zaman Ethereum gönderseydin kardeşim. Elinde tuttuğun Ethereum'dan haddi hesap yok. Gönder Ethereum'unu. Ethereum düşsün.
<laughs> Bilmiyorum artık. Bu soruları sormak lazım. Bu sorulara cevap alabilmek lazım. Biz şimdi Shiba'yı inceleyelim. Bu olaylar sonucunda görüyorsunuz sağ üstte %35 düşmüş olan bir Shiba coin var elimizde. Grafik incelemesine baktığımız zaman Shiba'nın şöyle bir ekran görüntüsü alayım. Hatta bu olaya başlamadan önce şimdi sorduğum sorunun devamını getireyim. Ethereum'la alakalı olan ya da Vitalik'in işte Tesla ile olan ilişkisi ne diye soruyor olabilirsiniz. İlişkisi şu arkadaşlar. Bu olaya CZ de katıldı biliyorsunuz ki. İşte şu anda Bitcoin üzerinden hani bir enerji tartışması dönüyor. Onu ufakça hemen şurada bir anlatmaya çalışayım. <laughs> Vitalik'in sayfasını karalayalım. Şöyle bir şeyden söz konusu arkadaşlar. Şimdi biraz da ödeme kanallarındaki kullanımı şu anki problem biliyorsunuz ki işte Tesla dedi ki biz Bitcoin'le ödeme alamayacağız. Çünkü bunun sebeplerinden bir tanesi Proof of Energy, yani gerekli olan gas fee'lerin yüksekliği. İşte Ethereum'da da biliyorsunuz ki en büyük sorun bu enerjiler, yani gas fee'ler çok yüksek olması. Bir de burada Proof of Stake denilen olay var. Bu Proof of Energy ve Proof of Stake ne demektir? Blockchain zincirlerinde ne işe yarıyor bunlar? Ne anlama geliyor olayıyla alakalı daha detaylı bir video çekeceğim. Hatta Telegram kanalında biz şunu da konuştuk. Proof of History diye bir şey yapmaya çalışıyor. Kim? Solana. Zaten Solana'yı da bütün havuzdan ayıran düşünce Proof of History. Bu detayları daha bilgi edinebileceğiniz ayrı bir video çekeceğim. Şimdi Shiba'yı konuşup videoyu bir de üzerine Doge ve Akita'dan da ufaktan bir bahsedip kapatırız diye düşünüyorum. Şimdi elimizde ne var? Shiba var. Ekran görüntüsünü alalım ve şu grafik üzerinden hikayemizi anlatmaya çalışalım bakalım. 11 Mayıs'ta tepe yapmıştı biliyorsunuz. Rengi değiştireyim, daha şöyle bir renk alalım. Şimdi mesela şuradaki sıkışmanın ardından şu hareket şurada bir karşılık buldu. Bu fiyatlar geldi. Ardından bakın şu hareket gelmeden önce şu bölgede oluşan güzel bir destek var değil mi? Yani şu çıkma çabasında şurada güzel bir bölge oluşmuş. Hatta şu geri dönüşleri de şöyle düşünürsek, bakın biraz daha küçük bir bölge alayım ben size. Burada bir bölüm var. Şimdi o bölümün bu destek direnç oluşumu, burada mesela destek, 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 şu desteğin içerisinde kalmışız ve üzerine çıkmışız. Grafik gelmiş gelmiş. Şimdi burada onun tekrardan çalışması bekleniyor.
Yukarıya doğru çıkarken burası bir dirençti. Şimdi aşağıya doğru gelirken burası bir destek olacak mı sorusu var akıllarda. Eğer olursa 16'ların aşağısında sarkmaması beklenir. Zaten şu an fiyat 18'lerde. Yani aslında buradaki destek çalışmış. Biraz daha grafiği detaylı incelediğiniz zaman şurada bir ikili dip olayı söz konusu. Bu ikili dipin RSI ile de yükselmesi gerektiğini onaylayabiliyorsunuz. Belki de şuradan dönüşün sebebi, şu 18'lerin gelmesinin sebebi bu. Olur da burası çalışmazsa bu sefer de bize şu bölge karşılar. Şu bölge karşılar. Onun da karşılığı sanırım 14 ya da 13 gibi değerlerde. Umarım şuralara tekrardan geri dönmez. Çünkü biliyorum ki Türkiye'de de benim ülkemde de çok fazla shitcoin seven insan var. Ama şunun da farkında olmak lazım arkadaşlar. Bunlar yüksek getiri olduğu gibi yüksek risk coinleri bünyesinde barındırdığımız coinler. Bakın aynı soruyu tekrardan soruyorum. Vitalik güzel bir iş yaptı. Hadi diyelim Tesla ile alakadar olmayan bir iş yaptığını düşünmek istiyorum. Hani Elon'un tweetinin üzerine bunu yaptı demek istemiyorum diyelim. O zaman soru şu olur. Neden Ethereum göndermedi? Neden Shiba gönderdi? Bunları araştırmak, bunları daha iyi öğrenmek lazım. Yatırım yapmadan önce, yoksa dediğim gibi bir anda kendinizi %35'lerde bulabiliyorsunuz. Şimdi bunu söyledikten sonra şurada gelip Ethereum'un ne seviyede olduğuna bakarsanız bence ne demeye çalıştığımı daha iyi anlayacaksınızdır diye tahmin ediyorum. Ben şu an YouTube'a bir yükleme yaptığım için <laughs> internet hızım çok hızlı değil. O yüzden onu size gösteremeyeceğim. Şöyle eğer internet izin verirse şurada bir videoyu durdurayım ben. Şimdi şunu konuşalım burada videoyu devam ettirip. Bakın akşamki büyük düşüşün ardından Ethereum, Litecoin, BNB, Bitcoin Cash bu listede yok, aşağılarda kalmış Link gibi majör coinler, majörler yoluna devam ediyor. Neden? Çünkü arkalarındaki yatırımcı daha büyük, yani fonlayanları daha sağlam. Ve bakın Bitcoin Cash mesela şu anda %3'ler yapmış. 44 dolar atmış. İşte %1'ler, %3'ler havada uçuşuyor. Bunlar çok basit. Çok ufaklar biliyorum. Ama aşağıya indiğiniz zaman biraz daha göreceksiniz ki belki şöyle bir inebilirim hatta. Piyasada yıkılmalar söz konusu. Benim listemdeki takip ettiğim coinlerde birer toparlama var. Yani bu şu anda güzel bir hareket. Bakın hepsi toparlamaya başlamış hatta. Yani Demeye çalıştığım şey şu. Altcoin'lerin toparlaması majörlerin toparlamasından daha zor oluyor. Hele ki şu shitcoin'ler dediğimiz grupta ise toparlama biraz daha geç gelebiliyor. Genel olarak bakın Akita hala %10'da. İşte az evvel baktık SHIB tepesinden %35 uzaklıkta. İşte Akita'ya bakıyoruz şu anda. Şunu alalım bir elimize. Tepeden buyurun %83 gerideyiz arkadaşlar. Yani bunu demeye çalışıyorum. Lütfen ama lütfen bu yatırımlardaki riski göz önüne de alıp öyle işlemlerinize devam edin. Akita'yı da hemen o zaman bir konuşup videoyu sonlandırmak istiyorum. Şimdi yukarı yönlü bir hareketin gelebilmesi için öncelikle kırılması gereken seviyeler yaklaşık olarak şu arkadaşlar. Bakın yaklaşık olarak şöyle bir şey. Hatta bunu şuradan çizmeye kalksam. Şöyle belki de kırdık ama burada da bunun üzerinde kalabilmek önem arz eden durumlardan bir tanesi. Bir de şunu şöyle alalım. Şurada bir dip görüyoruz. Biraz daha geriye gelirsek Akita içinde kritik olan seviyeleri buralar olduğunu söyleyebiliriz. Eğer buralardan bir geri dönüş alırsak muazzam bir hareket yapar mı? Yapar. Şu an dipte diyebileceğim bir fiyat açıkçası var. Bu bir alım fırsatı da olabilir. Kişinin yatırımına bağlı. Buna kimse bir şey diyemez. Ben biraz daha temkinli davranmaya çalışıyorum. Elimde hiç Akita var mı? Elimde hiç Shiba var mı? İnanın çok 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 az seviyede var. O da bu parayı ben oraya koydum ve ne hali varsa görebilir. Yani o para orada hiç olduğu zaman ben o paranın arkasından üzülmeyeceğim kadar bir miktar var elimde. Bu benim yatırım anlayışım. Karar sizin. Videoyu izlediğiniz için ve kanala da abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Lütfen bildirimleri de açın. Her videonun habercisi ilk siz olun. Teşekkür ederim.